Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte akşam vlogu çekiyoruz.
Günaydın, günaydın canlarım. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla.
Wow! Sen kimsin bıdık?
Arkadaşlar ben Deniz, Ela'nın kuzeniyim. Videoya yeni katıldım.
Sen kimsin enerjik çocuk?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadircan Aygün.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz Ela'cığım?
Bugün akşam vlogu çekiyoruz. Gene her zamanki gibi köydeyiz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Wow, hadi o zaman başlasın.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yerden yüksek oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Yüksek oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ebeyi ben seçiyorum.
İnşallah olmam.
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik.
Kimse yerime sevdim seni, gölgelerine aldım seni.
Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik. Ayşecik, Fatmacık, biz bu oyundan çık pis çocuk.
Aa, tüh.
Ela ebe. O zaman
Bu arada
Tamam.
oyunumuz başlasın.
Başlasın.
evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Manifest kızlarını tanıyorsanız onlardan benden selam.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şimdi yer, yerden yüksek oyununa başlayalım.
Evet Ela, şimdi yakala hadi bakalım.
Ben yüksekteyim.
Deniz yüksekte ama siz de kaçın. Kadir de burada.
Ama on saniye durabiliyoruz. Bir.
beş saniye durabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Herkes bir koşturmacada. Koş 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 koş. Ela koş koş koş. Ela ebeledi. Deniz ebe. Ela kaç, Ela kaç, Ela kaç.
Ebelemedi. Ayağım yüksekteydi, ayağım yüksekteydi.
Ebeledi ebeledi.
Ya tüh ya.
Ben gördüm. Koş koş Deniz, koş Deniz, koş. Koş Deniz. Süper çekme becerilerimle.
Ya. Ben
Deniz çok zorlanıyor. Deniz çok
ben çürümüşüm.
Koş koş koş.
Ya.
Bir saniye, beş saniyeden fazla duramıyorsunuz.
Ne Kadir?
Bir, iki, üç, dört. Ela in oradan. Çekişmeli bir oyun başladı. Deniz çok yoruldu.
Ya ama ya.
Biraz yavaş koşun.
Arkadaşlar ben yediye gidiyorsam ben çürümüş bir insanım oyun oynamakta. Ölüyorum. <laughs> Havadaymış. Yine hadi beş dakika doldu.
beş saniye.
Bir saniye işte.
Deniz ben de senin peşinden koşuyorum. <laughs>
Ama bunlar bir dakika koşmuyorlar. Çok hızlı koşuyorsun. Az yavaş koşuyor. Ben yedinci sınıf öğrencisiyim, ben bu kadar hızlı koşamam.
Hocam sus be.
Belirtmiş Şenol Hoca.
Sus arkadaş ya, sus yani. Konuştukça batıyorsun.
Kadir bekliyorsun bekle. Biraz evet yavaş olun.
Ya yavaş koşuyor.
Ebelemeceye dönelim mi?
Yok, ebelemece çok daha zor.
Niye?
Saklambaça dönelim mi? O daha iyi bence. Ben ilk başta saklambaç...
Ama ebeleme işte yukarı çıkmıyorlar. Hemen ebeleyebiliyorsun. Mantıken.
Bunu biliyorum da. O çok fazla koşuyorsun yine onda da. Saklambaç oynasak daha iyi değil mi?
Çok yoruldu. Bu yüzden pes ediyor. O zaman başka bir oyunumuza geçelim hadi. Bir, iki, üç.
Whee! Islak yapma.
Evet arkadaşlar, şimdi Deniz Hanım çok yorulduğu için pes etti bütün oyunlardan.
Beni fazla zıplan, ben korkuyorum. Hala da yorgunum.
Burada da saklambaç oynanmayacağı için maalesef ki.
O yüzden
O yüzden normal oyunlara geçtiler. Birazdan da ise köyümüzü gezeceğiz.
Kadir, bana da üzüm getir.
İncir, incir toplarız, üzüm toplarız.
bana da
Getir lan.
Kadir, lütfen niye böyle konuşuyorsunuz? <laughs> Sizin gibi hanıma yakışıyor mu?
Bipleyebilirsiniz.
Hadi arkadaşlar bakın şu an
okul arkadaşlarıma da buradan selam veriyorum.
E, I Q'nuz on yedi, dünyanın en salak adamı olduğunuz iddia ediliyor. Ve böyle bir belge var, Amsterdam almışsınız. Nasıl oldu? Bu belgeyi almak nereden aklınıza geldi?
Belge aldım evet.
E, nasıl aldınız?
Dünya, dünyanın en salak adamıyım ben şu anda.
Peki hayatınızı nasıl devam ettiriyorsunuz?
Yani bildiğin din direkt geri zekalıyım ben.
E, ne iş yapıyorsunuz?
Hiçbir şey yapmam ben geri
Abartacağım diye yere çakılan Elo.
selamlıyor muydun?
Evet. Ama Fatih'e girebiliyordum. Allah korudu beni, Allah.
Hadi.
Beni hiçbir arkadaşı takip etmediği için kuzenlerimi çok seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Kuzenlerimi çok seviyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Kuzenlerimi çok seviyorum.
Hadi gelin birazcık da, hadi gelin birazcık da buraları gezelim.
Evet.
Evet.
Bu arada burada bu, nereye geçtik ben?
Kadir Bey bize üzüm vermemiş. Bakın üzümün güzelliğini. Yemiş tabii. Ama harbi üzüm çok güzel. Bana da ayırın please.
Tamam ben size getiriyorum, bekleyin.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ben üzümü neden içini yiyorum?
Ben üzümü şöyle yerim.
Beyaz yapıyorum. <laughs> Ben çok hızlı çekiyorum böyle köyde mesela beş on tane.
Zaman.
Şu şöyle bir şarkı var.
Başla.
İki dakika silmeyeyim. <laughs>
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Bu ablam özür.
Oğlum o maaşımı getirdin.
Şiz. Lan.
Evet arkadaşlar ormana atıyoruz kabını.
Zamansız.
Hadi arkadaşlar şimdi gezelim.
Bak.
Arkadaşlar Kadir'in Kadir bizden zengin olduğu için onun bisikleti var ama bizim yok. <gasps> O iki deli üzüm toplamaya gittiler. Arabalar geçiyor.
Arkadaşlar bu arada köyümüz Beyoğlu.
Abla az bana göstersene.
Şöyle bir yer bir bakar mısınız?
Abla az bana göstersene.
En iyi Brainrot karakteri tung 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 tung
Tung tung tung tung tung tung tung tung tung sahur.
sahur.
Gidiyorum ben.
<laughs> Şuna
Lütfen. Zamansızlık ilk başta.
Gidelim.
Bir tanesini lan.
Bir tanesini alayım, siz tintini tintini gidin hadi. Kolun girin kollarınıza.
Hadi. Çin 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 çin.
Gel. Gel. Çayır çimen geze geze hop hop.
Hadi geçsenize çocuklar. Arkadaşlar üzüm yemeye bakar mısınız?
Zamansızlık ilk başta. Snap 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 çok hacı free snap snap
Sana küçük anca finger step.
snap snap snap. Seviyorum ama niye öyle oldular? Keşke demeselerdi ama sizi öpüyorum da. Hadi bay bay.
İncir var mı?
Yok.
Hı.
Üzüm var mı?
Var.
E bakkal amca ne var peki sende?
Mal.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden? Nereden?
Ben çıkmayacağım.
Göt korkusu mu var?
Göt korkusu mu? Aa.
Arkadaşlar şu an evdeyiz ve saklambaç oynayacağız.
Hadi o zaman kim saysın? Kim saysın?
Baş. Kadir!
Kadir saysın.
Kadir!
Kime bu olsun? Kime bu olsun? Aa da bu bıdık olsun. Kız bak kız bakayım bana. Bu da minik Ayten. Kim olsun? Kadir olacak arkadaşlar.
Ha. Tamam.
Hadi kalk bakalım Kadir.
Nereye sayacağız?
Buraya sayıyorsun.
Bir.
Dur şimdi. Hayır, yüze kadar sayıyorsun.
Ama sadece bu odada mı saklanacağız?
Hayır, her yerde. Evin içinde.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hadi koşun koşun.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bir şey yapma git, bir şey yapma git. Git, Ela git, Ela git.
İçine girsene.
Sığmam ben oraya.
Ela sen gir. Deniz sen başka bir yere saklan.
Ben girdim, bilek ben girdim. Işık
seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Hadi git bakalım bütün odalara gez.
Sen neresin? Faruk amca.
Burada değiller Kadir.
Faruk amca.
Daha farklı yerlere gittiler.
Faruk amca. Faruk amca. Neredesin?
Kadir çıkartır mısın onu üstünden?
Hayır. Faruk amca. Faruk amca.
Burası arkada.
Faruk amca. Faruk amca.
Kadir lavaboda kimsenin bir işi olmaz.
Faruk amca. Faruk amca. Ne var? Faruk amca. Faruk amca.
Ne?
Çık.
Çocuk nerede?
Çocuk denizde ebe. Ebe ebe ebe.
Çek kızım çek.
Aa, sen yerini belirtti.
Ah.
Ama ya. Ama saçala.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Koş Kadir koş koş böyle koş.
Ebaş.
Ebe!
Ova.
Yüze kadar. Şimdi Ela koş saklan. Koş Ela koş Ela. Dur. Ela seni hiç bulamaz burada. Anne az bir sus ya. Kaçtasın?
elli üç.
Sesli say Deniz.
altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, doksan dokuz, yüz.
Hadi gel bakalım.
Bu odada birinin olduğunu şüpheleniyorum. O yüzden bakmak istiyorum.
Kimse yok. Aynen dolabın içine girecekler.
<laughs> Girebilir, ben şüpheleniyorum.
Hadi git bakalım.
Ah şey buldum seni.
Hadi.
Arkadaşlar odam çok dağınık, kusura bakmayın.
Çık çık çık.
Ay ağzım gitti buraya bile buradan yemiş.
Kazandılar. O yüzden Deniz tekrar sayıyor.
Kazandım.
Tekrar sayıyor Ahsen. Hadi koşun koşun çocuklar. Ela'cığım bırak seni. Çabuk gel çabuk. Evet. Hadi gel.
Ama sen benim arkamda durursa ben koşamıyorum.
Ben seni şaşırtmış olabilirim Denizciğim.
Şerefsiz. Gel şimdi daha gel. Ama ben şimdi önümde dikiliyorum, bak bulamıyorum sonra.
Tamam. <laughs> Kızdı ya. Reis kızdı.
Nerede çıktı bu? Ben neden bir yerden şüpheleniyorum ama.
E git bul bak.
Bakacağım. Ama ya neredeydin?
Sonra Kadir saysın hadi. Ya Ela saysın. Ela'yı saymadı.
Hayır ya, hayır hayır hayır.
Ela'yı sayma. Ela saysın hadi. Ah senin için Ela. Ela senin için.
Aa, sen gelsin o zaman. Aa, sen gel buraya.
Hadi kapa. Şu odanın ışığını da kapatın. Hadi bir iki üç say başla. Şuraya git azıcık.
Ama ben elliye kadar saçma.
Hayır yüze kadar sayacaksın.
Hayır ya.
Ela yüze kadar sayacaksın.
Tamam.
Yürü Kadir saklan. Hadi saklan yürü koş. Orada seni bulur. Gel. Gel buraya gel. Hadi gel. Sen gel. Geç geç geç. doksan yüz değil Ela, say doksanını. Düzgün saymadın.
Beşer beşer sayacağım.
Beşer beşer niye sayıyorsun?
Beş, on.
Şunu ver Asen'cim. Bir kapatalım.
Hadi be bir tane.
Ela tamam ebele hadi.
Ben bunu ebeleyeceğim. Ya da ebeleyemem.
Işıkları aç giderken. Aç ışıkları.
Evet.
Git bul Deniz hadi. Deniz çok kolay bir yerde bu arada. Kadir çık.
Yerine vuruyorsun. Happy birthday, Titi Girl, Mama, Corte.
Arkalara git biraz.
Yanlış giymişim. Yanlış giymişim.
Bak ileride ileride. Git. Ela hadi bir şey bulamadım ben.
Çok ince ayrıntı. Mirkan. Mirkan. Harmana kırray.
Ela aynı yerde dolanıp duruyorsun sürekli. Orayı gösteremiyorum.
Bir şey diyeceğim, balkona gitti mi?
Harbi balkonunda olabilir.
Bu arada siz hiç balkona bakmıyorsunuz.
Anlamadı sanki burada olduğunu.
Kesin balkona almam. Tamam gel gel, adam ebeledi bile.
Bir, iki, üç.
Evet.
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 Çıksana.
Arkadaşlar.
Ela.
Evet arkadaşlar, kapanış yapmayı unutmuşuz, kusura bakmayın ama şimdi kapanış yapıyoruz. Geceklerimizi giydik. Öbürkü videoda pijama partisi gelebilir belki de. Yorum atmayı, beğen atmayı abone olmayı hiç unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Şu bye bye.
Evet. Biz.